Sen onunla görüş, ben de size bir şeyler hazırlayayım, olur mu?
Aa, işte bu harika. Gerçekten çok acıktım. Ama sen de henüz yemek yemedin mi?
Yemedim ama ben bir ara yerim.
Tamam. Jagdish'le sohbet edeceğim. Yemekten sonra giderim. Hadi Shyam. İşe koyul bakalım. Hayır, hayır, hayır Jagdish, öyle değil. Bak, bu şekilde yapmalısın. Oldu mu?
Ne zaman geldin?
Şimdi geldim.
Hiç fark etmedim.
Nasıl fark edeceksin? Oyun oynamakla meşguldün.
Otursana. Bu seviyede takılıp kaldım. Sen kolayca yaptın. Sen de mi bilgisayar oyunu oynamayı biliyorsun?
Hı. Sadece oyunda değil. Bilgisayarla çalışmayı da iyi bilirim ben. Bu mekanik aletle yapabilecek her şeyi bilirim. Hepsini iyi bilirim.
Sahi mi? Bana da öğretir misin?
Evet, öğretirim. Ama bir şartım olacak. Eğer bilek güreşinde beni yenersen sana bilgisayarı öğretirim.
Pekala. Ayrıca bana iyi davranacaksın, tamam mı?
Tamam, iyi davranacağım. Ama bir şey soracağım. Ya ben yenersem seni? O zaman ne yapacaksın?
Bu mümkün değil. Bilek güreşinde kimse beni yenemez.
Sen gerçekten ciddi misin? Öyleyse en iyi olan kazansın.
Tamam.
Dur biraz. Önce şu oyununu bitir, tamam mı?
Hı.
Hadi bakalım.
Anne, anne, hani şu Cagu... Hayır. Onunla görüşmeye geldi.
Anandi, neler diyorsun anlamıyorum. Kim kiminle görüşmeye geldi?
Ona nasıl hitap edeceğim?
Jagu'dan mı söz ediyorsun?
Evet anne. Babaannem ismiyle hitap etmememi söyledi. Ona nasıl hitap edeyim? Annem babama anneannenin babası diye hitap eder. Sen de kayınpederime Sugna'nın babası diyorsun.
Peki ben Jagu'ya nasıl hitap etmeliyim anne? Ona birinin babası da diyemem. Jagu hiç kimsenin babası değil çünkü.
Benim tatlı ve masum Anandim. Fazla düşünme. Ona benim yanımda Jagu diye hitap et. Öte yandan annemin yanında sakın ona ismiyle seslenme.
Biliyor musun anne? Jagu da bana aynı şeyleri söyledi. Kimse yokken bana Jagu diyebilirsin. Benim için sorun yok dedi.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Şimdi söyle bakalım, kim geldi?
Hay aksi, bunu tamamen unutmuştum. Şu genç, Jagdish'i kurtaran genç geldi, Shyam. Ben de ona şeker ve su almak için geldim.
Tamam. Baksana Anandi, suyu ver ve buraya gel. Onun için çay yapacağım. Yemekten sonra da gitmesini söyle.
Evet anne, zaten o da yemekten sonra gideceğini söyledi.
Bilgisayar oyununu kazanmak gerçekten kolaydır. Bilek güreşinde yenersen sana inanırım.
Oyunda kazandığım gibi bunda da kazanacağım, göreceksin. Hatırlamıyor musun?
Evet, ne demezsin. Hepsini hatırlıyorum.
Siz ne yapıyorsunuz?
Bilek güreşi yapıyoruz. Eğer ben kazanırsam Shyam bana bilgisayar kullanmayı öğretecekmiş Anandi. Ayrıca bundan böyle bana çok iyi davranacak.
Peki Shyam kazanır da sen kaybedersen ne olacak?
Kaybedeceğimi düşünmemelisin.
Ben sadece sordum, tamam mı? Hadi başlayın bakalım.
Sıkı kavra.
Jagu, tüm gücünle bastır. Kazanmalısın, tamam mı? Kazanman gerek. Bütün dikkatini ver.
Ne oldu söylesene. Elim mi acıyor yoksa?
Hayır hayır, acımıyor.
Hey!
Biraz daha bastır. Shyam kaybetmek üzere çünkü.
Aa!
Gördün mü? Kazanacağımı söylemiştim.
Az kalsın bileğimi kıracaktın Cagu. Yemekte ne yiyorsun sen?
Şimdi bana bilgisayar öğretmek zorundasın.
Evet, bunu yapmalıyım. Ayrıca sana iyi davranmalıyım, öyle değil mi? Hey! Ne unutkanım ama. Bu arkadaşlığımız için. Alır mısın?
Elbette.
Güzel, işte bu. Bunu sen al. Bunu da sen. Tamam mı?
Sen burada ne işin var?
Jagdish'i görmeye geldim. Gidiyordum aslında. Ama şu anda yolumu kapatıyorsun.
İçeri nasıl girdin?
Elbette yürüyerek. Ha? Başka nasıl girebilirim ki? Kızmana hiç gerek yok aslında. Yine geleceğim. Çok yakında. Bana hizmet etmen için sana bir fırsat vereceğim, tamam mı? Jagdish artık benim arkadaşım. Daha sık geleceğim buraya, anladın mı? Ama şimdi gerçekten acelem var. Gidebilir miyim?
Kesariya Balamu avo.